Edirne Valiliği ile Saros Turizm Altyapı Hizmet Birliği işbirliği ile bir proje daha hayata geçirildi. Saros Körfezi'ne yapay resif oluşturma projesi kapsamında M altmış iki T model muharebe tankı batırıldı. Tank batığına yakın zamanda dalışlar başlatılacak.
Saros Körfezi'ndeki Sualtı Tarih Müzesi'ne tank batırıldı. Edirne Valiliği, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu, Edirne Saros Turizm Altyapı Hizmet Birliği bir araya geldi. Körfez'de dalış turizminin geliştirilmesi için çalışma başlatıldı. İbrice Limanı açıklarında yapay resif oluşturularak deniz canlılarına ev sahipliği yapması ve sualtı turizminin gelişmesi için kırk beş tonluk tank batırıldı.
Dalış turizminin gözde merkezi Saros Körfezi sualtı envanterine yeni bir araç kazanıyor. Airbus uçak ve sahil güvenlik botunun ardından Silahlı Kuvvetler envanterine çıkartılan ve kırk beş ton ağırlığındaki Gazi Tank'ta yerini alıyor.
bin dokuz yüz altmış model sekiz buçuk metre boyundaki ve kırk beş ton ağırlığındaki tank on metre derinliğe yerleştirildi.
Tarihi açıdan da önemli e, görebileceğimiz bir tankı e, bugün e, İbrice Limanımızın hemen açıklarında Gökçetepe mevkiinde e, batırdık. İnşallah burada yine dalış turizm merkezi haline getirmek için de altyapıyı hazırlıyoruz. Bu sene e, birçok e, dalış e, turizmine gönül veren e, dalgıçlarımızla beraber İbrice Limanımızı bir merkez haline getireceğiz.
Tank batığına yakın zamanda dalışlar başlayacak.
Daha önce de uçak vardı burada, Boeing ve bir tane sahil güvenlik batığı batırıldı. Onun ekstra heykeller batırıldı. Şimdi tank batırıyoruz. Yani burası bir nevi sualtı müzesine dönüyor.